Logaritmada dördüncü grup sorularla karşınızdayız bu sefer de. Logaritma 2 ve logaritma 3 yaklaşık değerleri bilindiği için sıklıkla kullanılan ifadelerdir. Logaritma 2'nin yaklaşık değeri 0,301, logaritma 3'ün yaklaşık değeri ise 0,477. Adam diyor ki buna göre logaritma 2 tabanında 2 küp kök 3 ifadesinin yaklaşık değeri nedir? Bunlar 10 tabanında değil mi?
Evet.
O zaman bunu da 10 tabanında yazmamız lazım. Logaritma 10 tabanında 2 küp kök 3 bölü logaritma 10 tabanında 2. Yani logaritma 2 artı logaritma küp kök 3. Ne oldu? Niye gidiyorsun? <laughs> Logaritma 2. Şu küp kök 3 demek 3 üzeri 1 bölü 3 demektir. Başa atarsak log 2 artı 1 bölü 3 logaritma 3 olacaktır. Bu da logaritma 2. Yaklaşık değeri 0,301.
0
Yaklaşık değeri 0,477 bölersin herhalde. Yaklaşık değeri 0,301. Kaç olacak? 0,301 3'e böldüğümüzde
0 0 159
0,159 bölü 0,301. Ne yaptık? 0,477 ama 1 bölü 3 var ya başında. Onunla çarpmak zorunda kaldık. Hep de toplayıver sana zahmet. Geçmişlerin canına değsin diye bir laf vardır bizim orada. <laughs> 0,460 bölü 0,301.
4 60, evet.
O zaman yaklaşık değeri 460 bölü 301 olacaktır. 7'ye bölünüyor mu acaba? 400 <laughs> bölünmüyordu zaten 7'ye.
Yok, dursun, uğraşma. <laughs>
Ben hesapladım kafadan bir anda. Yok, bölünmüyor. Şu bölünüyor ama üstteki bölünmüyor. O zaman son hali yaklaşık değer olarak budur. İsterseniz bölme işlemi yaparak da bir değer belirleyebilirsiniz. Bu sefer daha çok bu ifade kaç basamaklıdır sorularına geliyor. 10 üzeri 10 kaç basamaklıdır?
11.
11. Bunu bilebilirsiniz. 10 üzeri 10 demek 11 basamaklı. Peki 5 üzeri 50?
Hesaplamak lazım.
Hesapla, sen hesapla, ben bilmiyorum çünkü. 5 üzeri 50'yi bilemezsiniz. Bir sayı 10 tabanında yazılırsa kaç basamaklı olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama diyor ki bu adam 2 üzeri 20'nin kaç basamaklı olduğunu bilebiliriz. Neyi bilirsek? Logaritma 2'nin yaklaşık değerini. Nasıl? Aslında olay gayet basit. Logaritma 2 eğer 0,301 ise 2 eşittir 10 üzeri 0,301 olmaz mı?
Aynen öyle.
Bu kadar. 2 üzeri 20 her iki tarafın 20. kuvvetini al. 2 üzeri 20 eşittir 10 üzeri 6,02 mi oluyor Raşit Hocam?
Hı hı.
10 üzeri 6,02 tam kısmı bizi ilgilendirir. 6 artı 1 7 basamaklıdır. Yani 10 üzeri 6'ymış gibi düşünün. 10 üzeri 6 7 basamaklı değil mi? Bu da 7 basamaklı olacaktır. Tam sayı kısmından bahsediyoruz bu arada. Virgüllü küsuratı var. O bizi ilgilendirmiyor. Tamam hocam, bunu anladık da 40 üzeri 10 nasıl olacak?
4 çarpı.
Şimdi 2'nin 10 üzeri 0,301 olduğunu biliyorsunuz. Doğru. O zaman 40 üzeri 10'u şöyle yazın lütfen. 4 üzeri 10 çarpı 10 üzeri 10. Öyle değil mi? Bu nedir?
2 üzeri 20 midir?
Hı hı.
Çarpı 10 üzeri 10. 2 üzeri 20'yi az önce bulduyduk. Kaçtı? 10 üzeri 6,02 çarpı 10 üzeri 10.
Tabanlar aynı, üstler
Demek ki ben bu sayıyı da 10 tabanında yazabiliyorum kardeşim. 10 tabanında yazabildiğime göre bunun da kaç basamaklı olduğunu bulabilirim. 16 artı 1'den sonuç kaç olacaktır? 17.
17 basamak.
Anlaştık mı? Peki. Benzerinden bir tane daha olduğu için burada göstereceğimizden tekrar üzerinden geçmiyorum. Mesela logaritma 3 yaklaşık değeri bu. 270 üzeri 20. Hadi kaç basamaklıdır söyle diyor. Ne korkacağım ya? Şurada 10 var. 3 eşittir 10 üzeri 0,477 mi? Evet. O zaman 200 ya, <laughs> buna ayırmak zor işte. 273 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 1'dir değil mi?
Hı hı.
Üzerinde 20 var. Tamam. 3 üzeri 60 10 üzeri 20. Şunu 60'a çarpar mısın Raşit Hocam, sana zahmet kenarda.
Önce deseydin iyiydi ya.
Şimdi çarpsan <laughs> yavaş yavaş çarparsın. 3 üzeri 60, ben 3 gördüğüm yere 10 üzeri 0,477 yazıyorum. Üzerinde ne var? 60 var. Çarpı 10 üzeri 20. Doğru mu? Doğru. Şimdi bir 10 dakika bekleyeceğiz. Kaç oldu?
<laughs> 28 ve
Bu 60 ile 0,477'yi çarparsak 28,062 olacakmış.
62.
10 üzeri 20. Yani 10 üzeri 48,62 değil mi? Evet. Üstü tam sayı kısmı 48 olduğuna göre 48 artı 1 49 basamaklı olacaktır. Bu yaklaşık değer soruları bu şekilde çözülüyor. Basamaklandırmada hiç problem değil. Şimdi gelelim logaritmik eşitsizlikler ve sıralama konusuna. Mesela böyle bir eşitsizlik verilmiş. Bunu basit bir eşitlik olarak verseydi 2 üzeri 3 buna eşittir diyecektiniz. Öyle değil mi? Eşitsizlik olarak verdiyse de aynı şeyi yapıyorsunuz. Farklı olan bir şey yok ki. Şurası 2 üzeri eksi 2 küçüktür x eksi 2 küçüktür 2 üzeri 3 olacak.
X eksi 2.
Olay bundan ibaret. Yani 1 bölü 4 küçüktür x eksi 2 küçüktür 8. Eksi 2'yi her tarafa artı 2 olarak gönderin. Artı 2 x 10. Burası kaç oluyor Raşit Hocam?
9 bölü 2.
Kaç? 9 bölü 4 x 10.
9 bölü 2.
Sonra diyorum bana niye güvenmiyorsun? 9 bölü 4 x 10 olacak.
Aman hata yapmaya gelmesin ha.
X'imizin aralığı. Buradaki ifadeyi özellikle dikkat etmenizi istiyorum. 2 şuraya ve şuraya dağılıyor. Bunu eşitsizliklerde atıyorum. 3x artı 1 bölü 3. 5 ile 2 aralığında dediğimizde bu 3'ü bununla bununla çarpıyorsunuz ya. Aynı mantık var burada da. Değişen bir şey yok. Peki burada nasıl olacak? Ya da burada niye böyle?
Aynı mantık.
Burası sanki daha zor. Bu sanki daha basit.
Evet.
Niye böyle yapmışız? Hemen görelim. 2x artı 1 küçüktür. Hoppa 3 üzeri 3. 2x artı 1 küçüktür 27. 2x küçüktür 26.
X küçüktür 13. Burada bir tuzak var. Çözüm kümesine gidip de eksi sonsuzdan 13'e kadar derseniz ayvayı yersiniz. Çünkü logaritmanın içerisi sıfırdan büyük olacak.
Sıfırdan büyük olacak.
Negatif ya da sıfır olamaz. O zaman şunu da düşüneceksiniz kenarda. 2x artı 1 büyüktür 0 olmalı hem de 2x büyüktür eksi 1, x büyüktür eksi 1 bölü 2. Dolayısıyla şuraya bir de şunu yapıştıracaksınız. X eksi 1 bölü 2'den de büyük olmalı.
Büyük olacak.
Öğretmenim, efendim canım, ne düşünüyordur çocuk?
Buyurun.
Burada neden böyle bir şey yapmadık? Burada zaten bir aralığa sınırlandırmış. Sınırlandırdığı için dikkat edin, bulduğumuz değer zaten buraya 0 yapmaz. Büyük bir değer yapar. Öyle değil mi? Ama burada alt sınırı vermemiş. Alt sınırı da vermediği için bir tuzak var. Tuzağa düşmemek için buranın negatif olmaması ya da sıfır olmaması gerektiğini siz düşüneceksiniz. Geçtik mi?
Geçtik.
Peki böyle olursa az önce çözdük aynısından. Hayır. Buradaki sayı basit kesir. Basit kesirlerin kuvvetini aldıkça sayı küçülüyordu. Bunu hatırlıyor musunuz?
Evet.
O yüzden basit kesirlerin özel bir durumu vardır. Aynen eşitsizlik çözülecek. Hiçbir sıkıntı yok. 1 bölü 2'nin 4. kuvveti olacak. X artı 1 olacak. 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. Burada problem yok. Ama eşitsizlik yön değiştirecek. Küçüktür, küçük eşittir. Basit kesir olduğu için kuvvetini aldığı için ifade ne oluyor? Ters dönüyor. Yani küçülüyor. O zaman buradaki eşitsizlikte ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Bunu fark edemezseniz bile şöyle yapabilirsiniz. Hadi şöyle yazayım size. Logaritma 2 üzeri eksi 1. X artı 1. Doğru mu Raşit Hocam? Büyük eşittir 3.
Hı hı.
Dikkat edin, şu eksi başa gelmez mi?
Eksiyle çarp.
Eksi ile çarpın. Eksi 4. Eksi ile çarptığınız için yön değiştirecek. Logaritma 2 tabanında x artı 1 küçük eşittir eksi 3 olacak. Bakın 2 üzeri eksi 4 küçüktür. X artı 1 küçük eşittir 2 üzeri eksi 3 olacak. Biz şu anda buraya geldiğimizde zaten aynı şeyi ne yapmış olduk? Direkt olarak bulmuş olduk.
Elde ettik.
1 bölü 16 eksi 1 küçüktür x. 1 bölü 8 eksi 1. Eksi 1'i karşı tarafa ne yaptık? Dağıttık. 15 bölü 16 x, pardon eksi 15 bölü 16 x, burası kaç olacaktır?
Eksi 15 bölü 16.
Eksi 7 bölü 8. Burayı negatif yapar mı diye korkmayın. Bir aralıkta verdiğine göre yapmayacaktır. Peki bunu da hallettik diyelim. Şimdi geliyoruz logaritmik ifadelerde sıralama. Eğer buradaki ifadeler birden büyük sayı varsa sıralama normal mantıkta.
Sıkıntı yok.
Burası küçükse 2 tabanında 3. Şöyle düşünün. 2 tabanında 4'ün ve 2 tabanında 8'in değerini biliyorsunuz. Bu 2'dir, bu 3'tür. Öyle değil mi?
Aynen.
O zaman büyük olan sayının daha büyük olacağını algılar ve şuraya küçüktürü yapıştırırsınız. Peki burada 2 tabanında 3, 4 tabanında 7, 8 tabanında 11. Tabanlar eşit değil ancak eşitlenebilir.
Eşitlenebilir.
Ne demiştik size?
Mesela 2 tabanında 3 ile şunu kıyaslamak için ya da hepsini ortak kıyaslamak için kaçta eşitleyiriz bunları? 64 ile eşitlenebilir mesela.
Eşitleyebilir.
Her ikisinin de 6. kuvvetini alın. Her ikisinin de 3. kuvvetini alın. Hatırlıyor musunuz bu kuralı?
Her ikisinin karesi.
En başta söylemiştik ya.
Evet.
Mesela şurada karesini alırsak. Logaritma 4 tabanında 9.
6.
Yok, şu anda karesini alıyorum. Bu da logaritma 4 tabanında 7. Aha, bunun bundan daha büyük olduğunu ne yaptım?
Gördüm.
Tespit ettim. Anlaştık mı? Ya da bu ne olacaktır mesela? Bununla bunu kıyaslayalım. Bu sefer neyini almam lazım?
6.
Yok yok, şu ikisini kıyaslıyorum sadece.
Ha pardon. 3.
Üçüncü kuvvetini logaritma 8 tabanında 3.
kuvvet. 9.
kuvvetini alıyorum.
27.
Raşit hocam 27. Bu aynen kalır. Logaritma 8 tabanında 11. Ha, bunun da bundan büyük olduğunu gördüm. Yani ikişerli olarak da sıralama yapabilirsiniz. Şimdi Raşit hocamızın 6 6 dediği yere geliyoruz. Ama aynı anda sıralama yapabilmek için tabanlarını eşit hale getirsem daha iyi olacak.
6.
Bunun 6. kuvvetini alıyorum. Logaritma 64 tabanında 3'ün 6. kuvveti 9 kere 9 81 243. Ya hesaplayamadım değil mi?
Maşallah.
Hemen hesapladım. Logaritma 64 tabanında bunun küpünü mü almam lazım? 7'nin küpü 343 müydü? 240.
243. 343.
Bir dakika. 343. Bir an şunu şaşırdım. Acaba bu mu 243'tü, bu mu 243'tü? 7'nin küpü 7 kere 7 49. 49 ile 7'yi çarpın 343. Bunu 64 yapmak için karesini mi almam gerekiyor her ikisinin de?
Karesi. 121.
64 tabanında 121. Bakın en büyüğü hangisi? Bu. Buna x, y, z diyecek olursak en büyük y, ondan sonra x, ondan sonra z.
X. Z.
Sanki biz az önce bunu bundan daha büyük bulmuştuk.
Yok. Normal bulmuştuk. Birebir kıyaslamada.
7 1 1 kıyaslamada x y'den büyükse şimdi de büyük olacaktı. Bir dakika. Bir yerde bir işlem hatam vardı. Özür diliyorum.
Yok yok.
Var var, bir sus sen. <laughs> 6. kuvveti kaç bunun? 9 kere 9 81, 81 kere 9
700.
729. Demek ki <laughs> benim hatam, özür diliyorum.
Bana hava atıyorduk işte.
729, 729, 343, 121, hemen düzeltiyorum. X büyüktür Y büyüktür Z oldu.
Y.
<laughs> Çok özür diliyorum tekrardan. 343 nereden geldi? 81 çarpı 3'ten dolayı 243 geldi.
Yönetmen fırçaladı seni.
Normal, teşekkür ediyorum.
Doğru.
İlk defa bizden yana bir yorum verdi. Peki şunu yapalım. Logaritma 2 tabanında 3, logaritma 3 tabanında 4, logaritma 4 tabanında 5. Yani ardışık sayı var ya.
Hı hı.
Ben diyorum ki burada biraz zorlanabiliriz. Şöyle yapalım. Şuna x diyelim. Şuna y diyelim. Şuna z diyelim, olur mu? Şimdi bak, 2 üzeri x 3'e eşit değil mi?
Aynen.
3 üzeri y 4'e eşit değil mi?
Aynen.
4 üzeri z 5'e eşit değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi x'e dikkat edersek 1 olsaydı 2 olacaktı. 2 olsaydı 4 olacaktı. Yani x sayısı 1 ile 2 aralığında, yaklaşık 1 ile 2 ortalarına yakın bir değer.
İki arasında.
3 üzeri y 4'e eşit.
Şimdi 3 üzeri 1 olsaydı 3 olacaktı. 2 olsaydı 9 olacaktı. Ama bu 4 1'e daha yakın değil mi?
Aynen.
Fark ettiniz mi bunu? Eğer 3 üzeri 1 olsaydı 3. 3 üzeri 2 olsaydı 9. Fakat bu 4 sayısı 1'e daha yakın, 3'e daha yakın olduğu için bu atıyorum 1,5 ise buradaki x, buradaki 1.3 gibi bir şey diyebiliriz. Ve burada daha beteri var. 1 olsa 4, 2 olsa 16. Çok uçacak. Halbuki buradaki değer kaç?
5.
5.
Z.
Dolayısıyla z sayısı 1'e çok daha yakın.
1 nokta.
1,1 gibi bir sayı. Sıralamayı bu mantıkla yapabilirsiniz. Aralarındaki farkların eşit olduğuna dikkat edin. Ya hocam şu 7 olsaydı, şu 11 olsaydı, şu daha karışık olsaydı zaten hepsini yapamazsınız.
Mantık aynı.
Bu tarz mantıkları size verir ki bu ifadeyi kendiniz çözebilin diye. Anlaştık mı? Peki bunu da geçiyoruz. Evet, geliyoruz logaritmadaki ifade, yani logaritmanın grafiğine. Bunun için yine üstel fonksiyonun grafiğini az çok bilmemiz gerekiyor. Size hem 3 üzeri x'in hem de logaritma 3 tabanında x'in grafiğini çizeceğim ve aradaki benzerliği açıklayacağım. Şimdi bunun grafiğini çizmek için hadi bir noktadan başlayalım Raşit Hocam. X'e bir 0 verelim biz. X'e 0 verirse 3 üzeri x'in grafiğini kafadan biliyorsanız çizin lütfen.
O bir cepte.
Ben şu anda bilmiyorum gibi düşünüyorum. 3 üzeri 0 kaçtır?
1.
1'dir. O da bilmiyor. <laughs> 3 üzeri 1 kaçtır? 3'tür.
3 üzeri eksi 1 de verelim.
3 üzeri 2 kaçtır?
9.
O grafik yetmeyecek. Tamam, 3 üzeri eksi 1'i verelim o zaman. Burası eksi 1 ise 3 üzeri eksi 1 1 bölü 3.
1 bölü 3.
Şöyle. Bu da o zaman bu şöyle bir grafik mi olacak? Ne zaman sıfıra gelecek? Hiçbir zaman. X yerine eksi 20 verin, 1 bölü 3 üzeri 20. Eksi 100 verin, 1 bölü 3 üzeri 100. Sıfıra yaklaşacak ki asimtot kavramı var burada. Sıfıra yaklaşacak ama hiçbir zaman değmeyecek. Hadi gelelim buna bakalım.
Hadi
X'e 0, ha veremiyorduk pardon.
3 ver.
X'e 1 verelim.
3 verseydik.
X'e 1 verelim Raşit Hoca.
1 verdik.
1 verdiğimizde kaç olur?
0.
0. Buradan geçecek. 3 verelim.
1.
1 şuradan geçecek. Hadi bir de 1 bölü 3 verelim. 1 bölü 3'teki değerini biliyorum ya. 1 bölü 3 verdiğimde eksi 1 olacaktır değil mi?
Eksi 1.
1 bölü 3 tam şurası olsun. Bunun grafiği de şöyle olacaktır arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani şurayı tam asimtotu çizemedim ama giderek buraya yaklaşacak, hiçbir zaman değmeyecek. Dikkat ettiniz mi? Bu iki grafik birbirinin tam şu y eşittir x doğrusuna göre nesi olacak?
Simetri.
Simetri olacak. Şöyle gelecek bu da. Neden? Çünkü birbirlerinin ters fonksiyonları y'lerle x'ler ne yapmış? Yer değiştirmiş. Üstel fonksiyon çok hızlı bir şekilde artarken artıyor, ivmesi de artıyor.
Logaritmik fonksiyon artıyor, artıyor ama ivmesi ne yapıyor? Azalıyor.
Azalıyor.
Artış miktarı giderek azalıyor. Fakat sonsuza kadar artmaya devam edecek. O noktada bir sıkıntı yok. Dolayısıyla logaritma 3 tabanında x, 2 tabanında x artı 1 vesaire hepsinin grafiklerini bu şekilde ne yapabilirsiniz? Çizebilirsiniz. Sadece ve sadece şuraya vereceğiniz x değerleri bu ifadenin tam karşılığını versin. Örneğin logaritma 2 tabanında x artı 3. Bunun grafiğini mi çizeceksiniz? Buraya 0 yapacak olan değer yani eksi 3. Şöyle çizelim mi bunun da Raşit Hocam? Eksi 3 bunun asimptotu olacaktır. Eksi 3'e hiçbir zaman değmeyeceksiniz. İçeriği 1 yapan değer kaç?
Eksi 2.
Eksi 2. X eksi 2 iken y 1'dir diyeceksiniz. Yani şuradan geçecek. Daha sonra burayı 2 yapacak olan değer eksi 1 mi?
5'tir.
Eksi 1 yazarsak çünkü 2 tabanında 2 oluyor.
Aa, evet.
2 tabanında 2. O zaman x'e eksi 1 verdiğimizde de sonuç 2 çıkacak. Dolayısıyla şu noktalardan şöyle geçeceğini görebilirsiniz. Bunu şöyle yapalım.
Kaldırayım mı?
Kadronu ben bir tane beyaz kağıt alacağım. O verdiğim örneğin benzerini çocuklara burada çözeceğim. İçime sinmedi şu örnekten önce izninizle. Olabilir mi? Sıkıntı var mı?
Yok.
Mesela logaritma 2 tabanında x eksi 2'nin. Hadi beraberce grafiğini çizelim çocuklara. Şimdi grafik şöyle değil mi?
Evet.
İlk önce içeriği 0 yapacak olan değer asimptot oluşur. Hangi değerdir içeriği?
2.
X'in 2 olduğu değere grafik hiçbir zaman değemeyecek. Burası 2. İçeriği 1 yapan değer kaç? 3 mü?
3.
X 3 için burası 3 yazdığınızda logaritma 2 tabanında 1 oluyor. Logaritma 2 tabanında 1 kaç eşittir? 0. O zaman buradan geçecek. 3'e 0 noktası. Peki taban 2 ise burayı 2'nin kuvvetleri yapmaya çalışın. Mesela 2 yapalım ya da ilk önce 4 verelim x yerine.
Evet.
4 verdiğimizde y kaç oluyor? Logaritma 2 tabanında 2 yani 1. Hoppa. Şurası mı? Buradan da geçiyor. Güzel. Ondan sonra 4 yapmak için 6 mı vermemiz lazım?
Evet.
Logaritma 2 tabanında 4 yani 2 olur. 6 iken 2 olacak. Şöyle diyelim. Ve grafik şöyle asimptota giderek ne yapacak?
Yaklaşık.
Yaklaşacak. Asimptot içeriği 0 yapan değerdir. Şu yaklaştığı değer. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ve burada logaritma a tabanında bx artı c'yi vermiş. Bir de şöyle güzelim bir şekil vermiş. A, B, C'yi bul diyor. Başlayalım mı?
Hadi başla.
Bismillah. Bir kere içeriği 0 yapan değer kaç? 2.
Evet.
Çünkü asimptotumuz 2. Yani x yerine 2 yazarsak 2b artı c bu 0'a eşit.
0.
Bu 1. Daha sonra x yerine 5 bölü 2 yazdığımızda sonuç 0 çıkmış. Buradan geçiyor değil mi?
Evet.
Ne demek istiyor?
Logaritma a tabanında 5b bölü 2 artı c eşittir 0 mı?
Evet.
Demek ki 5b bölü 2 artı c eşittir a üzeri 0. Yani o zaman 5b bölü 2 artı c eşittir 1 midir?
1. Hı hı.
İki bilinmeyenli iki denklem. Eksiyle çarpalım. B ve c'yi artık bulabilirim.
Aynen.
5b bölü 2'den 2b'yi çıkartırsak b bölü 2. C'ler gidecek eşittir 1'den.
Eşittir 1.
B2 çıktı. B2 ise hadi şurada yerine yazalım. 10 bölü 2 5 olur. C eksi 4.
Eksi 4.
Fonksiyonda epey bir şey yakaladık. Fx eşittir logaritma a tabanında <clears throat> 2x eksi 4.
2x eksi 4.
Ve bir hamle daha var. X yerine 7 bölü 2 yazdığımızda sonuç kaç çıkmış?
1'miş.
1. Hadi x yerine 7 bölü 2 yazalım ve 1'e eşitleyelim. Logaritma a tabanında 7 bölü 2 yazarsak 7 eksi 4 3 oluyor değil mi? Eşittir 1 diyelim. Buradan a üzeri 1 eşittir 3'ten a sayısı da 3.
A 4.
A 3, B 2, C eksi 4.